Kıymetli dostlarım, merhaba. Hepinize sevgiler, hepinize saygılar. Hepinize ayrı ayrı selamlıyorum. Beğenileriniz için, e, abone olduğunuz için, yorumlarınız için ayrıca teşekkür ediyorum hepinize. Bugün hava biraz yağışlı. E, Münir'le kısa bir gezinti yaptık ve mekanımıza oturduk. Hayatı buradan seyrediyoruz Münir'le beraber. E, o da ileride e, kendi koltuğunda uyuyor, nekat ediyor şimdi. E, birkaç konu var aslında e, değinmek istediğim ama ben e, bana etki etmiş hikayelerden bir tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Benim yaşadığım e, vaka değil. Yani bu hikaye benden dolayı e, hikayeleşmedi. Bir yerden izledim, yıllar oldu, e, dinledim ve etkilendiğim, çok etkilendiğim hikayelerden bir tanesi. Hikaye diyorum ama benim hikaye e, tabirimi e, tırnak içinde öyle hikaye olarak algılamayın. Yaşanmış öyküler aslında bunlar. E, bu da bir yazarın başından geçmiş bir hikaye. Ama insana dokunan bir hikaye. E, yaptığımız şeyin boşa gitmediğiyle ilgili, ne yaparsak yapalım mutlaka bir karşılığı olduğu ile ilgili bir hikaye. Yazarımız kırk yaşlarında ve e, orta ölçekli bir yazar. Her sene olduğu gibi e, kıyı kasabasındaki sahildeki evine e, gene o mevsim, bilinen sonbahara yakın bir mevsimde gidiyor. Fakat e, alacakaranlıkta gidiyor. Yani akşam üzeri varıyor e, evine. Hazırlığını yaptıktan sonra balkondan şöyle bir baktığında bir insan silüeti görüyor. Sahilde hareket eden, hızlı hareket eden hem de. Ne ki bu acaba deyip üstüne e, yağmurluğunu alıp aşağıya iniyor. Yağmur, yağmurluğunu alıyor diyorum çünkü hava biraz çiselemeye başlıyor. Yazarımız sahile iniyor. Adam da e, yani o insan silüeti dediğimiz şey bir e, adam. Sahilden bir şeyler atıyor denize. E, yazar öyle görüyor bunu. Yanına yaklaşmak için hızlı adımlarla gidiyor. Adam da hızlanıyor. O e, sahildeki e, attığı şeyleri atmaya devam ediyor. Fakat yazar biraz daha hızlandıktan sonra adamın yanına geliyor. Bir bakıyor ki e, adam sahildeki denize vurmuş, şey kıyıya vurmuş deniz yıldızlarını e, denize atıyor. Yarı canlı yarı ölü deniz yıldızları.
Bir anlam veremiyor buna ilk etapta. E, a-, fakat e, deniz yıldızlarını denize atan adam hızlanıyor. E, yaptığı şeyi hızla yapmaya e, gene devam ediyor. Fakat bu sefer e, bizim yazar yanına yaklaşıp ne yapıyorsun sen diyor. O da diyor ki görmüyor musun? Deniz yıldızlarını denize atıyorum diyor. Yazar bir anlam veremiyor. Yani e, milyonlarca deniz yıldızı sahile vurmuş kıyıda. Ama öbür adam e, yazara pek aldırış etmiyor. İşine devam ediyor. Ya bunu niye yapıyorsun? Ne fark eder ki? Milyonlarca var deniz yıldızı diyor. O sırada eline aldığı deniz yıldızını denize atarken o adamın yazara söylediği şey yazarı darmadağın ediyor. Diyor ki bunun için, bu deniz yıldızı için fark etti bak. Atıyor, deniz yıldızı çıktı. Denizin içine kayboluyor. Yazar o sırada anlıyor adamın aslında ne yapmaya çalıştığını. Adam deniz yıldızları ile ilgili elinden geleni yapıyor. Milyonlarca var ama kurtarabildiğini kurtarıyor. Yapabildiğini yapıyor. Elinden gelen neyse onu yapmaya çalışıyor. Burada e, ki hikayenin aslında özü yaptığımız şeyin büyüklüğü ya da küçüklüğünün önemi değil. Yaptığımız şeyi gönülden yapabilmek ve yaptığımız şeyin boşa gitmediğini biliyor olmak. Mesele bu aslında. Bunun üzerine e, çok şey e, okudum, çok şey yazdım ama asıl aslında e, söylenmesi gereken, insanlara geçebileceğini düşündüğüm şey şu. Bir iyilik yapın ve unutun. Mutlaka Yaradan tarafından size geri gönderilecektir. Bunu ben çok defa yaşadım. Yani siz de mutlaka hayatınızda yaşamışsınızdır bunları. Yaptığınız şeyin boşa gitmediğiyle ilgili bir kanaat edinmişsinizdir mutlaka. Yani bir şeye dokunmuşsunuzdur, birine, bir insana, bir aileye ya da bir hayvana mutlaka ya odak kalmışsınızdır geri dönüşü ya da yıllara sirayet etmiştir geri dönüş. Fakat asla yok olmamıştır. Asla e, Rabbim sizin iyiliklerinizi, yaptığınız şeyleri yok saymayacaktır. Saymaz. Vekilimiz. Yani öyle söz veriyor bize ve öyle yaşıyoruz. Bunu da tatbik etmiş bir insan olarak söylüyorum size.
E, bu yazarın başından geçen e, bu hikayeyi e, yazıp e, senaryolaştırmış. Bununla ilgili dokümanlar var. Bununla ilgili birkaç anlatıcı anlatmış bunları. E, daha iyi anlatmışlardır mutlaka benden. E, fakat e, onlar benim kadar etkilenmiş midir bilmiyorum. Yani çok etkilendim bu hikayeden. Yıllar önce, belki yirmi sene oldu bunu bileli, biliyor oluyorum. Yani bu çok etkiledi benim hayatımda, çok şeylere kadir oldu. E, iyilik yapmak insanı rahatlatan bir şey belki ama o dakika. Fakat yıllar içinde onların tek tek sana geri dönüşlerini izlemek de ayrı bir e, duyguya büründürüyor insanı. Bu öyle bir şey ki böyle kalbinize sığmıyor, içinize sığmıyor geri dönüşler. Bunu yapın. Yani ne olduğuna bakmayın yaptığınız iyiliğin. Bir iyilik yapın. Bugünden başlayın. Hiç yapmamışsanız ki yapmışsınızdır mutlaka. Yaptığınız iyilikleri kafanızdan geçirin. Daha iyisine nasıl ulaşabilirim, nasıl yapabilirimle ilgili bir temayül edin. Bu çok zor bir şey değil. Bir e, köpeğin kafasını okşamak ya da genç bir çocuğa kolay gelsin demek ya da merhaba deyip bir mekana girmek, onlarla sohbet etmek de aslında yaptığınız iyiliklerden biri. Belki de en değerlileri. Bir insanı yok saymadan onunla konuşmak, onun cinsine, cibiliyetine, huyuna, suyuna falan aldırış etmeden e, onunla e, kendinizmiş gibi konuşmak, e, öbür tarafa geçecek olan e, o duygu çok bambaşka oluyor. Düşünsenize, sizin küçüklüğünüzü, çocukluğunuzu, gençliğinizi düşünün. Sizi ciddiye alan bir mahallenin abisi var diyelim. Ne haber genç, iyi misin bugün dediğindeki sizin aldığınız enerjiyi bir düşünün. Bu da bir iyilik şekli. Maddi bir iyilik olabilir yapacağınız, manevi bir iyilik olabilir bu anlattığım gibi. Ee, yani elle tutulur iyilikler, elle tutulmayan, gözle görülmeyen iyilikler var hayatımızda. Biraz bunlara eğilim verelim bence. Abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.